Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi yöremden kalburabastı tarifi hazırladım. İlk olarak şerbetimi hazırlıyorum. 200 ml'lik su bardağıyla 2,5 su bardağı toz şekeri tenceremize alalım. Üzerine aynı bardak ölçüsüyle 2,5 su bardağı su ekleyelim. Karıştırıp ocağımıza alalım. Kaynayan şerbete yarım dilim limon ekleyelim. Kısık ateşte 10-12 dakika kaynatalım ve soğumaya bırakalım. Şerbetimiz soğurken biz de hamurumuzu hazırlıyoruz. İlk olarak yoğurma kabıma 125 gram oda ısısındaki tereyağını ekliyorum. Ve üzerine bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, 5 yemek kaşığı irmik, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı karbonat ekledim. Aktif olması için de yarım yemek kaşığı limon suyu. Kontrollü bir şekilde un ekleyerek hamurumuzu ilk önce spatula ile yoğuralım. Toparlanan hamurdan spatulayı çıkararak elimle yoğurmaya devam ediyorum. Biraz daha un ilave edip yoğuruyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Güzel yumuşak bir hamur yoğurdum. Şekillendirmek için nihale kullanıyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar koparttım. Elimde yuvarladım. Daha sonra nihalenin üzerinde parmak uçlarımla açtım. İri kıyılmış ceviz kullanacağım. Ondan da bir miktar şöyle ortasına yerleştiriyorum. Ve iki ucunu birleştirerek bu şekilde kapatıyorum. Kolaylıkla nihaleden çıkıyor. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum.
Bir tane daha gösteriyorum. Yine aynı şekilde hamurumu parmak uçlarımla açıyorum. Cevizimden yerleştirip kapatıyorum arkadaşlar. Bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız bir sonraki videomdan haberdar olmuş olursunuz. 175 dereceli önceden ısıtılmış fırına pişmeye gidiyoruz. Evet, kontrollü bir şekilde fırınınızda pişirin arkadaşlar. Her fırın değişiklik gösterebilir. Çok güzel bir şekilde pişti. İlk sıcağı çıktı, bir 4-5 dakika kadar küçük bir tepsiye alıyorum. Soğuyan şerbeti tatlıların üzerine gezdirerek hepsini veriyorum. Şerbetini daha güzel çekmesi için ara ara ters düz ederek şerbetini daha güzel çekebilir arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız. Evet, tatlılarım hazır şu anda. Üzerlerini bu şekilde bırakacağım çünkü bu siparişte arkadaşlar. O yüzden bu şekilde dekore etmeden bırakıyorum. Hakkını helal etsin arkadaşım. Bir tane de yine sizler için keseceğim. Gerçekten kıyır kıyır bu lezzeti deneyin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.